Merhaba arkadaşlar, ben Oktay, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Fortnite 7. sezon 7. hafta görevlerini görmüş olduğunuz gibi daha oyuna eklenmeden sizlere açıklayıp neler olduğunu ufak ufak taktiklerle paylaşacağım. Hepinize şimdiden iyi seyirler ve videoya geçmeden önce arkadaşlar tam 5000 kişilik bir aile olduk. Gerçekten verdiğiniz destekten dolayı çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. Sizleri çok seviyorum. 10.000 aboneye doğru hızla devam ediyoruz. Bu yolda beni desteklediğiniz için sağ olun, var olun. Ve aramıza, ailemize yeni katılacak kardeşlerimize şimdiden hoş geldin deyip videoma geçiyorum. Evet millet, 7. haftanın ilk görevi aşamalı bir görev ve bu görevimizde her aşamada farklı bir silah ile tek maçta rakiplere hasar ver görevi. Büyük ihtimal 200 hasar ya da belki Epic Games bizi düşünerek 100 hasara çeker. Her oyunda farklı farklı istenilen silahlarla, atıyorum seri taarruz tüfeği, pompalı vesaire gibisinden silahlarla tek maçta hasarın tamamını vermemiz gerekecek. Bu görevi bu şekilde tamamlayacağız. Ondan sonra ikinci görevimiz biraz farklı bir görev. Uçan X4 fırtına kanatları yok et görevi. Bunu rahatlıkla yapabileceğimizi düşünüyorum. Burada bir belirteç yok. Belki kendi takım arkadaşımız uçağı sürerken bile onu patlattığımızda, tahrip ettiğimizde bu görevi sayacaktır. Umarım bizi zorlamaz. Normalde biliyorsunuz her taraftan bir uçak geçiyor. O yüzden rahatlıkla yapabileceğimizi düşünüyorum. Bu tarz görevlerde zorlanan kardeşlerim için hasar ver ya da böyle birileriyle patlat görevleri için büyük ekipli modları tavsiye ediyorum. Onlar da yapmanız daha kolay. Özellikle şu 50 vs 50 tarzında gelen oyunlarda öldükçe yeniden doğduğunuz için rahatlıkla yapabileceksiniz diye düşünüyorum. Ve hemen ücretsiz görevlerimizin sonuncusuna geçiyorum. Evet millet, son görevimiz tabancalar ile avlamalar. Büyük ihtimal 3 kişiyi avladığımızda bu görevi de tamamlayacağız. Biliyorsunuz oyuna dürbünlü toplu silah geldi. Bunlarla rahatlıkla yapabileceğimizi düşünüyorum. Yine oyuna yeni başlayan kardeşlerime tavsiyem bu büyük ekipli modlarda bir Deagle ya da çift ikili tabancayı kullanarak rahatlıkla yapabilirsiniz. Hemen Battle Pass alan kardeşlerimin görevlerine geçeyim. Evet millet, haftanın 4. görevi Ganimet Gölü ya da Puslu Pistte sandık ara görevi. Bu şekilde olduğu için gayet kolay bir şekilde yapacağız. Allah'tan eskisi gibi tek yerde istemiyor. O zamanlar gerçekten çok zor oluyordu. Herkes oraya atlıyordu falan. Bu şekilde rahatlıkla yapabileceğimiz bir diğer görev. Evet millet, hemen 5. görevime geçersem yine aşamalı bir görev, kolay bir görev. İniş yap görevi. Haritanın farklı farklı yerlerine oyunun ilk atlayışınızda inmeniz gereken bu görevde ilk olarak kaynar kaplıcalar, sonrasında keyifli köy, 3. olarak ağlayan ağaçlık, çerçöp çaprazı ve palmiye park olarak son buluyor. Bu şekilde de bu görevi tamamlayacağız. Hemen 6. görevim farklı maçlarda yırtık veya pratik yırtık kullan. Bu görevi de rahatlıkla yapabiliriz.
Pratik yırtığı belki çıkartmak zor ama kanalımda mevcut haritadaki yırtık yerlerini sizlere daha öncesinde paylaşmıştım. Bunlara giderek rahatlıkla yapabilirsiniz. Haritanın birçok alanında yırtığımız bulunuyor. Onu da kanalıma ziyaret etmenizi tavsiye ediyorum. Hatta hemen şu tarafa videoyu da eklerim. Oradan da ulaşabilirsiniz. Hemen son görevime geçiyorum. 7. haftanın son görevi tüm keşif karakollarını ziyaret et görevi. Bunu rahatlıkla yapabilirsiniz. Keşif karakolları oyundaki bu uçakların konuşlandığı alan oluyor. Toplamda haritada 7 adet var. Kanalımda onun da videosu mevcut. Onu da yine şu şekilde koyacağım. Oraya da tıklayarak ulaşabilirsiniz. Bunları tüm keşif karakollarının yerlerini gösterdim. Ve bu arada keşif karakollarında uçak bulabileceğimiz için bu görevi tek maçta rahatlıkla yapabiliriz. 7 tane keşif karakollarını gezerek de bu haftanın tüm görevlerini tamamlamış olacağız. Dediğim gibi haftanın tüm zorlu görevlerini detaylı bir şekilde kanalımda oyuna eklenmeden bulacaksınız. Ziyaret etmeniz yeterli. Bu haftada görevlerimiz bu şekildeydi. Ben bu görevleri her hafta daha oyuna eklenmeden sizlerle paylaşıp ufak ufak yorumluyorum ve nasıl yapılacağını, zor görevlerini detaylı bir şekilde kanalıma kısa kısa kesitlerle paylaşıyorum. Bunlardan ilk siz haberdar olmak istiyorsanız abone olup bildirimleri açmayı unutmayın ve videoya destek için yorum ve like'larınızı kesinlikle bekliyorum. Sizleri çok seviyorum. Bir farklı Fortnite videosunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.